Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Günlük işler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıyeten abone değilseniz de abone olursanız daha çok mutlu edersiniz beni. Şimdi bunun gecikme sebebini ben size öncelikle söyleyeyim. Dün çekecektim aslında, dün açacaktım. Bugün ne günlerden? Cumartesi. Vadi açıldı diye dedim. Hem vadimiz açılmışken vadiyle çekeyim, hem de günlük işleri çekeyim. Bu yüzden beklettim. Şimdi günlük işler serisine geçmeden önce ne yapacağız? Bu arada hayvan toplayacağız, onu söyleyeyim. He. Bir de şu açıldı. Farm Pass açıldı. Aklımdaki onu da söyleyeyim. <coughs> Farm Pass'i yapacağız hem. Tamam mı? Şu gemimi de ben girmeden önce ayarladım. Ama pastırma baktım, pastırma bulamadım. Ee, şimdi huzurlarımın hepsinden ben şu ürünlerimi bir alayım. Bunu koymuş olmayabilirim. Koymuşum. Pastırma hariç her şeyi koydum. Sonra abi bunları nereden buldun? Nereden aldın? Veya kardeşim bunları nereden buluyorsun? Gibisinden sözler etmeyin, onu da ona verilmez ya. Huzur beşte de vardı. Ama dediğim gibi pastırma maalesef bulamadım. Şunlara yerim olmayabilir belki ya. Envanterim abi ne kadar dolu. <coughs> Tamam, şimdi hayvanların oraya gideceğiz. Çünkü bayağı ben ayarladım burayı bu sefer. Birazcık gözlerim sorunlu, haberiniz olsun, yine görmüyorum. Ee, o yüzden bazı şeyleri yanlış okursam da şimdiden kusura bakmayın diyorum. Şunu da tavuk mu? Tamam. Hayvanlarımı uyandıracağım bu arada. Şunları bir doyurayım. Ama dediğim gibi pastırma cidden bulamadım. Bunları bir doyuralım da. on üç. Tamam. Bunların hepsini size doyurmak için bekledim. Dünden hazırlamıştım. Tamam. Bana lazım olan şey dokuz, on beş. Tamam. Tavuk yemi de var aslında. Tavuk yemlerini toplamayacağım. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Önce hayvanlarımı uyandıracağım. Bunu reklama basmayacağım. Burayı niye yapmadım? Niye yapmıyorum derseniz son haftalara bırakın. Şu yeni gelecek şey var ya hani. iki gün mü yazıyor? üç gün sonraki ne yapın? Bu elliler de o artacak, yetmiş beş olacak. Bunları bana <laughs> Fikret abi söylemişti. Ondan biliyorum. Bunları yine toplamayacağım. Üsttekiler de açık görmüştüm lan rüyamda bu sefer. Allah çarpsın rüya gördüm ben ha. Bu farm pass açılmıştı bende. Her neyse, bunları siz gördüğünüz ne var ne yok. Bu hesap bugün level atlattırabilir miyiz? Deneriz şansımızı. Gemimizi yolladık. üç tane istek var da inşallah hepsi Türktür ya. Dedoş.
Nurumsu. Nurumsu Türk. Şundan emin değilim. Bu Dedoş da Türktür. dört yüz yetmiş. Satışlara dediğim gibi bir zamanı var. Tekrar geri döneceğiz. Ama envanterimi birazcık daha büyütmem gerekiyor. O yüzden şey yapmadım onu. Ulan bilsem bunları doyurmazdım. Şunları bir doyuralım. Ama dediğim gibi birazcık daha zamana ihtiyacım var satış için. Çünkü zaman bulmam lazım. Zaman ayırmam lazım ona. Bildiğiniz gibi satış satarken, ürün satarken bayağı bir şeye ihtiyaç duyuyoruz. Her neyse. Ben bunu yanlışlıkla yaparım zaten, onu da söyleyeyim. Şu bal kalsın bende. Çünkü makine doldururken lazım olacak. Bunu da doyurduk. Yani şu sekiz olmuş. yedi tane daha yapacağız, bitecek. iki tane meyve ağacı al diyor. Ama günlük şeyleri yapabilirsiniz, görevleri. iki tane meyve ağacımızı dikelim. Şakayı ekliyor, şakayı ekmeyeceğim. Bunları da dün gece ekmiştim sanırsam. Bilmiyorum ki. Buraya pek vakit ayıramıyorum çünkü bu aralar. Yapabildiğimiz kadarını yapalım da bunları da yarınki inşallah iki kat T P gelirse iki kat T P etkinliğinde yollarım diyorum. Şimdi yine her zaman olduğu gibi ben makineyi toplayayım. Kendim konuşmayacağım. Çünkü sesim çok az çıkıyor konuşunca, o yüzden. Bunları topladıktan sonra konuşuruz. Tamam mı? Makine zaten dolduracağız. Önce şuradan birkaç tane kamyon göndereyim de. <clears throat> İyi lan, şeyde doluyor. Makineleri dolduralım. En son vadiye gideceğiz. Hediyelerine de bakarım. Bunları bir toplayalım da. <laughs> Envanterimde de az yer kalmış sanki ya. dört bin yedi yüz elli.
Bu arada derbiye katılmıştım ben bu hafta ama yapmadım ya. Unuttum değil çünkü görev gelmedi hiç. Bakayım gelmiş mi? Yine yok. Yani böyle çöp görevler geliyor çünkü bayağı bir ligden düştük ya. Çaylak ligine falan düşmüş herhalde bu. Kaç oldu? on yedi. İyi bahaneyle de gemi ay şey oldu. Araba doldu. Ay benzin doldu. Şimdi makineleri dolduracağız ama şeye gideceğiz önce. Vadiye. yirmi dört. yirmi beş oldu. yirmi bir. yirmi iki, yirmi üç. yirmi beş. Şurada kakao ağacım var da. Bunlar yardımlık büyük ihtimal. Aynen. Şimdi bir tane daha gönder. Benzinimiz doldu. Şimdi şunu at. Şuna yardım aç. Başka şuna yardım aç. Şuna yardım aç. Bu bende açık galiba hepsi. Bunu da kendim aç. Tamam, reklam da var. Şimdi seni gel bir atayım bir daha şundan. yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz tane ol. otuz, otuz, yirmi bir mi yazıyordu? Tam otuz oldu. Bu iki ürünlerin hepsini zaten yedeklerden attığım için atmıyorum, biliyorsunuz. Bilmeyeniniz varsa öğrenmiş oldu. Ama makine ağzına kadar dolu. Burada genelde bundan atarım hep. Şimdi reklamını da vereceğim onun. Pancar yalnız kalmayacak. Şunların hepsinden atabiliriz. Çünkü sorun olmaz. Şundan azdı sanırım. Yine beyaz şeker kalmadı ya.
O ağacım var mıydı benim lan? Şuydu sanırım ağaç. Bu değilmiş. O ağaç hangisi, bu mu acaba? Bu da değil. Mango ağacım yok. Sanırım mango ağacımız yok. Maalesef mango ağacımız yok. Neyse dur. Ne yaptık biz en son? Şuraya gideyim, belki çıkar şans. Bir tur bakacağım. Maalesef mango ağacı yok. Neyse kalsın, sonra ben onu bir yerden bulurum, araklarım bir yerinden. Bunu dolduramayacağız büyük ihtimalle. Şundan at bari, ne diyeyim. Boş durmaz. Bunları da dolduramıyor. Hep mayonezde şeyim eksik olur ya. sekiz tane varmış. Bak bundan çok az var. Bundan hiç yok. Şundan bir tane at. Tamam. Soğanım niye bitti? Biter. Boş boş doldurduk. Sıfır tane olması lazım şundan. Şuradan at. Yüksek levelleri de atıyorum ki hiç gerek yok. Bu çiçekçiye uğramasak da olur ha. İşime yarayan bir şey yok artık. Ama level kasarsak işimize yarayabilir bazı şeyler. üç, dört. Tamam, bunlar böyle olsun. Burası standart zaten, artık bilmiyorsanız da öğrenin. Hepsinden birer tur atıyorum çünkü ihtiyacım yok oraya. Burada battaniye yerine şundan atsanız çok daha iyi olur. Ama ve lakin şimdi dur. Şuraya gel. Hepsini ona atsaydık nane yerdik. Ben başka sendeki işim kalmadı. İşte pastırma kalmadı. On ol bari. Gazeteden çünkü çok çıkıyor.
Bir tane at. Pastırma kalmadı. Pardon, soğan kalmadı bu sefer. Mangomuz yok. otuz bir tane olmuşum ben. Lan beyaz şeker kalmadı değil mi? Şimdi senden atacağız. Ama otuz iki tane olmuş. Senden doldur. At at, soğan bulurum ben. Yedekte var. Soğanlı çay. <coughs> Çok özür dilerim, çay. Şunu da bir yıldız yapamadım. Bir aralar kahve de biriktirip satıyordum ben size kahve ürünlerini. Makarna kalmadı. Keçi sütüm de yok. Çok güzel. Eksiklerimiz çok. <laughs> Yapılacak iş de çok. Evet, atlayamadık ama ya. Bunu da atamayacağız büyük ihtimalle. Şuradan atayım bari de satarım. otuz fazlasını da satarız. Kimçi de bunların da hiçbiri kalmadı. Soğan galiba almaya gideceğiz. üç, dört. üç. Şimdi ben dedim ne için o bal mumunu almıştım? Bunun için. Durun bakalım bir yerde keçi sütü bulur muyuz? Bak, İstemedim mi çıkmıyor. İstemedim mi çıkıyor. İstedim mi çıkmıyor pardon. Yedeklerde var ama da şimdi nereden gideceğim onlara ya. Üşendim. <laughs> Neyse dur. Nereye dolduruyordum ben unuttum. Bal mumu. Senden at. Videodan sonra ben büyük ihtimalle şu envanterimi yedeklere de ayar çekmemiz lazım.
Bak bal bile ne yetmedi, gördünüz mü? Bundan yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. En sonunda şeye ekeceğim. Tarlayı ekip çıkacağız. Ama çarkıfeleği de bitirdik, iyi mi? Çilim de bitti. Çok iyi. Soğan yok. Envanter boşaldı. üç, dört. Bari senden full atayım ki saat kasalım sana. Eksiğimiz çok. Tamam. Bak görüyor musun? Açtım mı çıkıyor bunlar da. Açmadım mı gelmiyor. Şimdi tarlayı ekmeyeceğim. Çünkü bakayım kamyon doldururlar mı? Bu nereden gelmiş? Bunları silmeyeceğim ki dediğim gibi iki katı bekleyeceğim. on bin T P mi kaldı? Aynen. Yo yirmi sekiz. Bunun otuz olsa dört bin kalacak. Neyse o gele dursun. Önce hediyelerimize bakalım. Puzzle var. Puzzle var alacaklarımız. Genişletme. Hayvan toplama çünkü bu. Genişletme. Taslak. Taslak güzel hediyeler. İdare eder. Balıkçı oro diyorsun da hayvan var mı sağ solda? Hayvan ol hayvan yok. Hayvan yok da o zaman o hayvanlar nasıl gelecek biliyorsunuz mu? Ben de bilmiyorum. Birisi kamyon siparişine yardım etti. Tamam. Çok kötü verdin. Hepsinden toplamamızı istiyor otuz dört tane. Birazcık sorunlu. Hayvan olması lazımdı. Oh, ördek tüyü var mı acaba? İşte bu. <laughs> yirmi dört. Bu tamam. Bir yerden hayvan çıkacak çünkü ilkini yaptım mı vermiyor. İkinci de verecek. Yarın büyük ihtimal hayvanlar sağ solda olur. Ondan sonra şuradaki şey yapsaydım grup siparişine belki çıkabilirdi hayvan. on yedi. Yeşil de tamam da mavi eksiğimiz var. Döndüremeyeceğiz büyük ihtimalle. Ha, mavi var.
Elmasla döndürme sebebim ne? Oh. Çünkü yapamayacağız. Tüm görevleri bildiğiniz gibi yapmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. Videodan sonra zaten ben bunu oynayacağım. Oynamazsam zaten olmaz. Günlük işleri de iki günde bir atmaya çalışacaktım ama işte dediğim gibi bunu beklediğim için biraz gecikti. O yüzden bakayım sağa sola tekrar yok. Bunu büyük ihtimalle ya pazar ya da pazartesi günü izleyeceğiniz, tamam mı? Şunları bari vereyim de güzel şeyler var. Ha bak hayvan geldi. Bak şimdi ne verecek. on tane on veriyor. Alsam mı ki ya? Elmasım kalmayacak. Alalım. Niye aldık? Niçin aldık? Neden aldık? Çünkü değer. Elması buluruz bir şekilde de o taslak şey çok zor çünkü alması bulması. Buradaki hediyeleri toplamamız lazım. Puzzle. Puzzle. Genişletme, genişletme ve taslak. En sonunda taslak var. Bunların hepsini bir şekilde alıp elmasa para birikir mi onu da bilmiyorum. Kasabaya niye gitmedim derseniz gerek yok çünkü. Level de atlasaydık iyiydi ya. Dur bekleyeyim bakalım, belki level atlattırırım. Şimdi bu küçük olanları ekmeyeceğim de şurada çok az olan eşyalarımız var. Ay. Ekinler var, onları ekelim bir. Soğan ben bulacağım yedekten. dokuz tane senden de çarkıfelek nerede ya? Sil. Çarkıfeleği de ektik. Çilek çektim. Bunlar yedekte yok. Nohutum kaç? otuz iki. Şundan ek. Tamam. Bu sıra bir dursun böyle. Şimdi şuraya bir gel. Üzüm yedekte var. Ondan eminim. Senden de var aslında da. Senden şöyle bir sıra ekeyim. Seni de ekmeyeceğim. Şurada en çok gözüme çarpan ne var? Dolma biber de yedekten ekeceğim şimdi videodan sonra. Nane, brokoli. Brokoli ekebiliriz. Şöyle iki sıra senden ekeyim. Başka pancar ekeceğim buraya da sil. Buraya da ne ekelim? Boş kalmasın. Mantar ekeyim bari. Şuraya da bir level atlasaydık iyiydi ya. Ne istiyorsun? otuz altı istiyor. O zaman ne lazım? İki tane vişne suyu bulabilir miyiz? İki tane vişne suyu bulalım. Bir tane bonbon bulalım, gelelim. Durun. Ben burayı keseyim, tamam mı? Burayı keseyim, öyle ekleyeyim. Çünkü uzamasın video fazla. Evet, geldim. Tekrardan merhaba. Şimdi şunları bir topla. Huzur üçte varmış. Huzur ikide yokmuş maalesef. Buna yardım edemiyoruz değil mi? Yumurtayı da yine attık. Şimdi biri yardım etmiş. Şunu bir doldur.
Son. Belki bu atlattırabilir bize level. Ya otuz altı istiyordu pardon. iki bin de bu dört bin. Level atlattıralım da. Ondan sonra bitireyim. Uf, altı bine yakın para veriyor, güzel. otuz üç, son üç bin, hadi yaparsın. <laughs> Bakalım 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 bakalım. Boş konuşuyorum şu an, farkındayım. bin beş yüz orası istiyor. otuz beş, tamam. Yeni levelimiz hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi günlük işlerin aksama sebebi vadi. Artık farm pass'i bekledim. Ama bu görevleri de yapmayacağım. Şunu sonda bırakmayı düşünüyorum. Tabii elim çarpıp almazsak. Belki bunu yapabilirim. Bunu da sonda bırakacağım. Bunu da en sonda toplayacağım. Onu da söyleyeyim. Lan atlamadı. Bu son olması lazım <laughs> artık, atla. Gemiyi yapacağım. üç. üçte bırakacağım. Ama eğer puzzle gelirse puzzle yollarım, onu da söyleyeyim. Ee, videoyu beğenin. Yorum yapın. Abone değilseniz de abone olursanız ayrıyetten çok sevinir, çok mutlu edersiniz beni. Ve yüz kırk olduk, hayırlı olsun. Tebrikler. Teşekkürler. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakmayın. Bir saniye. Kendinize iyi bakın ya da bu hayvanı sonra alacağım. Bir dahaki videoda yeni gorilimizi alırız. Şunu alacağım. Unuttum onu. <laughs> Videonun başında almam lazımdı. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.